Evet arkadaşlar, bugün peçeteden tırtıl yapıyoruz. İhtiyacımız olan malzemeler bir tabak, istediğiniz gibi kap olsun yeter. Biz bundan yaptık. Şimdi bir pipet, boyalarımız opsiyonel. Şimdi ilk boyamızı şöyle bir boyuyoruz. Yapalım. Şimdi pipetimiz ile şu şekil sarıyoruz. Allah. Şimdi bunu sardık ve bir yüz yaptık. Çıkarıyoruz pipetten. Şöyle koyuyoruz. Bismillah. Şöyle hafif. Azıcık şuraya. Böyle oldu. Sizce nasıl olmuş? Beğendiniz mi?